Arkadaşlar şöyle bir yerden çıktım indim. Ondan sonra gidiyorum şöyle bir yerler var.
Versene kamerayı.
Aa güvenlik var. Güvenlik var arkadaşlar. Kaçmamıza gerek.
Kedi koşmayın.
Oh! Polis.
Gezecektik abi ya.
Video çekiyoruz gösterme. Video çekiyoruz.
E tabi tarih şeyleri çekiyoruz.
Tamam.
Ha.
Biz video çekiyoruz şimdi.
Tamam. Ha, tamam.
Ne haber arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada
Ne haber? Arkadaşlar.
bu gizli yer çok gizli yani.
Güvenlik falan vardı. Şöyle bir sürü Türk bayrağı var.
Biraz versene kamerayı.
Bakın.
Lan bu ne?
Şurada şöyle merdiven var. Burası Atatürk'ün evi arkadaşlar. Şurası Atatürk evi. Göstereyim hemen.
Aynen arkadaşlar.
Burası Atatürk evi arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bir saatte gidiyoruz biz.
Burası böyle küçük küçük bir şey.
Arkadaşlar bakın.
Ne oldu anlamadım.
Oha.
Bu salak birisi de düşüyor.
Versene kamerayı.
Gel. Arkadaşlar şuraya çıkacağız. Gel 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 gel.
Video çıkmak istiyor musunuz? Video çekiyorum.
Bakma.
Çık.
Ha?
Oldu. Nereye gideceğiz?
Ee, şuradan dolaşırız oradan gideriz.
Evet arkadaşlar.
Köpek evi mi var lan burada? Burası yok. İnmeyin diyor.
Bilmiyorum.
Beyler.
Fener daha. Ha, video çekiyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bir polis geliyor. Arkadaşlar polisler var bizim arkamızda. Ver ver.
Gizli polis.
Yani arkadaş çok gizli bir yer.
Arkamızdan geliyorlar.
Siz gelmeyin gece. Çünkü çok cinler var. Doğru mu bu bir şey?
Arkadaşlar arkadan gel. Güzelmiş. Allah çok güzel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yapmayın da. Kaçın lan.
Video bitti.
Buraya gideceğiz.
Hayır bitmedi.
Arkadaşlar. Buradan tersinden, tersinden dolaşacak diyoruz da birilerini atlatmamız gerek.
Aynen arkadaşlar.
Birileri vardı peşimizde.
Arkadaşlar gece oldu.
Şimdi.
Annemiz bizi öldürdü.
Yok arkadaşlar.
Ne?
Bende telefon var. Benim annem arardı. Orada.
Arkadaşlar. Polisler var.
Şöyle göstereyim. Aha.
Arkadaşlar polisler.
Aa!
Arkadaşlar polisler.
Arkadaşlar burada polisler var.
Gelin beyler.
Ya bak.
Şuradan şöyle giz, gizlice gezeceğiz.
Biraz versene ben tutacağım.
Gizlice.
Oğlum ver kamerayı tutayım ben.
Gizlice gideceğiz.
Ya versene. Oğlum ver şimdi ben video çekeceğim. Ver lan.